Arkadaşlar merhabalar. Yine yeni bir depoyla karşınızdayım. Bugünkü depo numaramız 3211. Aslında farklı iki depo alacaktım arkadaşlar. Yine son yarım saat depolar iptal oldu. Ben de bu depoyu aldım. Bu depo için sadece komisyon ve vergisiyle birlikte 58 dolar para dedim. Bu depoyu niye aldım arkadaşlar? Daha önce akülü araba sattım. Çalışıyorsa 50 dolar civarı eder diye aldım. Onun haricinde şurada bakın, gerçi bu da normal ayakkabı gözüküyordu ama <laughs> resimlerden pek belli olmuyordu. İki tane ayakkabı vardı. Bir Nike ve Reebok görmüşüm. Diğerlerini görmemiştim. Ve şu terlik vardı. Bir de valiz vardı. Bir tane de masa vardı arkadaşlar. Bunu da görmüştüm. Masa zaten tek başına 15 dolar. Ayakkabılar var. İşte akülü araba var. Valiz var. O yüzden aldım. Hemen şu valizle başlamak istiyorum. Valizin tekerlekleri sağlam arkadaşlar. Şu ön bölmesinde ön tarafına bir kuruş bırakmış bize. Allah bereket versin. 1 sent bırakmış. Diğer bölmede bir şey yok. Büyük bölmede herhangi bir şey yok. Ve en büyük bölmede şurada da bir gizli bölme var. Buraya da bakalım. Boş arkadaşlar. Hemen şu poşetin içine bakalım. Valizin durumu gayet güzel. Valiz 25 dolar arkadaşlar. Valizimiz 25 dolar. Şöyle bir tansiyon aletimiz var arkadaşlar. Medline'ın bir tane monitörlü tansiyon aletimiz var. Model numarası Manisa Diyarbakır Samsun 5001. Buna bakacağım arkadaşlar. Ne kadar olduğu hakkında bir bilgim yok. Bir tane boş kutumuz var. Şarj aletimizi alalım. Burada 3 4 tane süden var arkadaşlar. 4'ü 10 dolar. Şu değerli değil. Bakın bir kuruş da buraya bırakmışlar bizim için. Allah bereket versin. Bunu da alalım. Şu ayakkabılarımız dursun. Hemen ayakkabılara geçmek istiyorum. Şu çizmemiz 5 dolar.
Çok güzel. Bunun aynısına satmıştık arkadaşlar bir tane. Morluydu şurası. Şu terliğimiz 5 dolar. Burada bakalım tekleri var mı? Şunun teki var arkadaşlar. Şu 10 dolar. Böyle ürünler de var arkadaşlar depoda. Şu şarj aletleri, bunu alalım. Şu ayakkabı 5 dolar arkadaşlar. Şu terlikler değerli değil. Kablolar da 5 dolar arkadaşlar. Bilgisayar kablosu var. Şuradan şu iki ayakkabımız, şu iki çocuk ayakkabımız 15 dolar arkadaşlar ikisi. Bunların şimdilik tekleri yok. Şunu da alalım dışarıya. Masamızın şurası tutkalından ayrılmış arkadaşlar. Masa değerli değil. Bakın. Çocuk ayakkabıları böyle devam ediyor. Elbiselere bir göz gözleyeceğim arkadaşlar hızlıca. Detaylı incelemeyeceğim ama şöyle bakın. Ralph Lauren'in bir tane gömleği var. H&M bir kazak. Bir de şuna bakalım. Şu ceket herhangi bir marka değil. Şu poşet çok rahat. Bir 20 dolar arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki elbiselerin durumu biraz daha kötü diğerine göre. Ancak yine de buradan bir 15 dolar yaparız.
Burada iş çamaşırları ve çarşaflar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle Guess'in eşofman altı var ama gayet kirli. Tokalar var. Çocuklar için ev terliği var. Havluların durumu kötü, görüyorsunuz. Şuradan yine bir 10 dolarlık satılacak ürün çıkarırız. Şu para etmez arkadaşlar. Burada da çocuk kıyafetleri var. Durumları fena değil. Şortlar, eşofman altları. Şuradan da bir 15 dolar yaparız. Yine bir poşet kıyafet. Bir tane deri ceketimiz var. Guess marka. Şöyle. Aslında gayet güzel. Eski bir ceket olmuş. Ceplerinde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bu ceketin fermuarı çalışıyorsa hemen kontrol edelim. Fermuarı çalışıyor. Şu ceket 15 dolar arkadaşlar. Kalan poşetten de yine bir 15 dolar daha yaparız. Arkadaşlar bunların fazlası da oluyor ama yani inanın daha fazla rakamlar da çıkıyor. Biz minimum söyleyelim. Az olsun bizim olsun. Şu ikisi çöp dedik. Şöyle yine bir kıyafet, iş çamaşırları ve çarşafların olduğu bir poşet. Buradan da bir 10-15 dolar yaparız arkadaşlar. Şöyle bir bisikletimiz var arkadaşlar. Şu bisiklet 10 dolar.
Arkadaşlar bakın, farları yandı. Son enerjiyle farları yanıyor. Bakın görüyorsunuz. Durduğu yere patinaj çekiyor. Evet, kablo da buna ait arkadaşlar. Bunu rahat bir şekilde 50-60 dolar çok rahat satarız. İçinde kalan son enerjide çalıştığını gösteriyor. Şunlar değerli değil. Şunu ofise bırakırım arkadaşlar. Sadece bu çıktı kişisel evraklar. Burada bir tane çantamız var. İçi boş, değerli değil. Bir tane böyle çantamız var. Bu da 5 dolar. Depomuzun tamamı bu arkadaşlar. Depolar güzel depolar kalmıyor arkadaşlar. Yani şöyle kalmıyor. Müşteriler son dakika parasını ödüyor, borcunu ödüyor. Ve maalesef depo alamıyorum. Yani bunu yazın başından beri bu sıkıntıyı yaşıyoruz. O yüzden yani ne bulursam almaya çalışıyorum. Şu ayakkabıların tekleri çıkmadı. Şu terliğin teki çıkmadı. Elbise poşetlerinin içinde çıkarsa ben ekrana yazacağım. Şu demirler de değerli değil. Masaya ait büyük ihtimalle. Depomuzun tamamı bu. Depomuzun tamamı bu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 poşet. Bir tane de box, 6 poşet kıyafet çıktı. Ayakkabılar çıktı. Monitörlü tansiyon aletimiz çıktı. Masamız maalesef kırık. Bir tane bisikletimiz var. Bir tane akülü arabamız var. Şarj aleti burada ve hala çalışıyor. Güzel bir depoydu. Yani akülü arabanın çalışması sadece tek başına depoyu çıkardı zaten. Ben dediğim gibi 58 dolar aldım. Şimdi müsaadenizle desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, yorumda bulunursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Daha iyi depolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.